Evleniyorsun, kocam diyorsun, aynı yastığa baş koyuyorsun. Tanıdım sanıyorsun onu ama ne kadar yakının da olsa aslında bir yabancı.
İki sezondur Doğduğun Ev Kaderindir dizisiyle seyirci karşısına çıkan Demet Özdemir, Bebek'te kameralara takıldı. Özdemir, muhabirlerin kendisine doğru koşmaya başladığını görünce kahkaha attı.
İyi akşamlar, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkürler siz.
Teşekkür ederiz. Burada görmeyi...
Bugün kısa kal. <laughs>
Yetiştim.
Akif benim
Nasılsınız?
çok teşekkürler.
Ünlü oyuncu soğuk algınlığı geçirdiğini belirtti.
Hemen kaçayım. Ya uzun uzun röportaj.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Kısa kısa konuşalım.
Biraz hastayım,
Geçmiş
Geçmiş olsun.
gribim.
olsun.
Neyiniz var?
Grip mi oldu?
Evet. Ay ama testlerim yapıldı, korkmayın.
Yok yok, sizden korkar mıyız biz ya?
<laughs> Ay.
Alınan Covid-19 önlemlerini değerlendiren Demet Özdemir, buna rağmen ısrarla ev partilerine devam edenler için de muhabirlere artık kaçma kovalama sizde dedi.
Evet, Öykü Çelik'i görüyorsunuz şu anda. Her şey yolunda mı?
Çok teşekkür ederim. İyiyim, siz?
Teşekkür ederiz. Bugün de artık önlemler biraz daha kapsamlı olacak.
Evet, şimdi haberleri inanın internetten okumaya gayret ettim.
Evet. Kısıtlamalar geldi.
Aslında çok da iyi oldu. İçimiz rahatladı.
Setlerle ilgili bir gelişme var.
Artık işin geri kalanı size düştü. <laughs> Takip ediyorum sizi. Artık bütün yakalama, kaçma, kovalama sizde.
Partiler devam edecek gibi duruyor ama şimdi inşallah biz basmaya devam edeceğiz.
Evet. Ya bence <laughs> ya inşallah gerek kalmaz da böyle şeylerle uğraşmazsınız. Ama bence böylesi, ya en sağlıklısı bence böyle olacaktı zaten. Ben açıkçası mutlu oldum.
Ünlü oyuncu Ozan Güven'e darp davası açan yakın arkadaşı Deniz Bulutsuz'a destek vermeye devam ediyor. Özdemir, rol aldığı dizide de kadın haklarına dikkat çektiklerini vurguladı.
Deniz Bulutsuz'la da geçtiğimiz günlerde bir fotoğraf paylaştınız. Nasıl
Evet, bugün paylaştınız, evet, çok güzel destekli
Bugün paylaştım. Aynen.
Dilim alışmış.
oldunuz o yaşanan olayda.
Artık desteğin ötesinde bir arkadaş olduğumuz için ben onun adına hiçbir şey söylemek istemem.
Nasıl psikolojisi şu an?
Her şey zaten yargı sürecinde. Hiç bana düşmezdi aynı zamanda. Her şey bence adalet yerini bulacaktır. Bundan eminim. Öyle de bir iş yapıyorum zaten. <laughs> Kendi dizimde o şekilde ilerliyor.
Güzel oyuncu Doğduğun Ev Kaderindir'in yeni bölümünde dans ettiğini söyledi.
Öyle.
Bizden biraz bahsedelim o zaman, nasıl gidiyor?
Vallahi güzel. Bizim şimdi çok güzel bir fragmanımız yayınlandı. Çok güzel sürprizler var. Eğer izledikten sonra tekrar bir karşılaşırsak, şimdi zor görünüyor ama ondan sonra konuşuruz.
Yeniden konuşalım.
Dans ediyorum dizide. İzleyin görün.
Oo! <laughs>
Ama biraz farklı bir dans.
Özdemir'in sosyal medyadan paylaştığı son dans videosu 5 günde yaklaşık 3 milyon kez izlenmişti.
Yeni dans videonuzu da paylaştınız.
O kadar.
Bu arada
Evet. Yemin ederim sizin için hızlandırdım provayı. O kadar da içime sinerek olmadı ama burada konuştuk sıcağı sıcağına, dedim ki herkes bekliyor, hadi provaya girelim.
muhteşem olmuştu.
Hızlıca prova yaptım sizin için de.
Ondan sonra şimdi bir paylaştınız, bir de dizide de farklı bir dans figürü sergileyeceksiniz.
Çok başka bir şey. Onu konuşursunuz zaten.
Peki konuşulur zaten.
İnşallah beğenirsiniz.
<laughs> Beğeniriz. Yaptığınız her şey güzel zaten.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür
Kendinize
Demet Hanım,
ederiz.
çok iyi bakın.
son olarak
Sen beni çok sıkıştırıyor gibisin. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağ olun. Teşekkürler.
Demet Özdemir daha sonra stil danışmanı Rutkay Öziş'in kullandığı arabayla Bebek'ten ayrıldı.